Sayın yolcularımız, buraya Amerika'ya gidiyoruz. Yaşasın. Oğlum sen demedin mi gelmeyeceğim diye? Sana ne ya, ben geleceğim diyorum, anlamıyor musun? Çocuklar artık kavga etmeyin ya. Evet çocuklar, kavga etmeyin. Uslu durun. Ve oraya ateş etmeyin, tamam mı? Tamam anne, tamam baba. Sana sormaz mıyım? Şimdi sorarım sana. Eymen. Oo. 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 Cam kıralım bence. Bip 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 bip. Olamaz, düşüyoruz. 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 Oo. Patladı. Her yer alev alev oldu. Eymen Altın. Lütfen zamanı geriye al. Tamam. Zaman geriye aksın. <sighs> Oldu mu? Hemen çıkalım buradan. Her yer alev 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 oldu zaten. Of ya. Şuradan onu şöyle lan. Gözüm kararıyor. Hayır, yolcular da yanıyor.
Hayır lütfen, yolcular yanıyor, yardım edin. Hepsi yolcular yanıyordu ya. Galiba bu rüyaymış. Hepsi gördüklerim hepsi rüyaymış ya. Acaba arkadaşlarım da mı aynı rüyayı görmüş? Bir gidip sorayım ya. Melonlar. Siz aynı rüyayı gördünüz mü? Evet melon, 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 evet melon. Tamam, gördünüz.
Evet kıymetli izleyenler.
Şimdi neden kaza geçirdiniz? Bilmem. Bu kendi kendine düşmüştü.